Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki en son dün video atmıştım. Dün attım, evet. Dün attığım video 25 izlenmiş. 4 like ve 4 like attınız. Olsun, şimdi de ben sizin için kırmayayım. Ve yeni bir video çekeyim dedim. Bugün GTA San Andreas oynayacağız ama değişik bir şeylerle. Bir dakika. Dur. Diğerleri zaten bilgilerimiz gitti. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Burada o da arkadaşlar oyun tüplü sezonda çekilmiş gibi duracak ama donarsa kusura bakmayın arkadaşlar, biraz Şubat'a kadar idare edeceğiz maalesef. Bu arada arkadaşlar araç kontrol modumuz var. Aracı kontrol edebiliyoruz. Böyle 4 bütün yerlerini açabilirim de. Şu anda BMW M340i değerli bu. Bu modumuz var. Bugün sadece öylesine oyuna girdim. Evet, oyuna çıktı da ben de sizin için bir çekim videosu dedim. Gördüğünüz gibi bütün her yerini açabiliyorum, kapatabiliyorum. Lan araba durmuyor. Lan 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 lan. Ah, şöyle bir dakika, bir daha ovaya basacağım. Sıfırla arabayı kilitliyoruz bu arada. Geldi arabaya vurdu işte. Bak işte. Adam BMW ile arkadan BMW girdi ya. Bu arada arkadaşlar Şubat'ta çok güzel videolar çekeceğim. Assetto Corsa videosu çekmeyi düşünüyorum. Assetto Corsa alıp yeni bilgisayardan. Bu arada arkadaşlar ekiple neydi şu? Bir tane garaj sunucusu varmış, değişik bir ismi. Orada ekiple, bizim ekiple Rock Divinity, Alsancak ve Kofenes arkaya bizim ekiple bir oynamayı düşünüyorum. Eğer isterseniz videonun yorumlarına ve like'larla belirtebilirsiniz. Sizlerle böyle güzel videolar çekmek istiyorum, güzel videolar için. Assetto Corsa videolarını beğenirseniz eğer devamını çekeriz. Assetto Corsa'yı çekmeye başladığımda. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya öylesine sohbet amaçlı çektim arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Hayatınız nasıl gidiyor? Okul hayatınız? Biliyorsunuz 5 gün sonra şey var. Biliyorsunuz 5 gün sonra karne alacaksınız. Karneler nasıl olacak bakalım. Kimler karnelerini tahmin ediyor? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar dünkü videoyu attığımda bayağı kişi beni özlemiş. Ben de sizi özledim arkadaşlar. YouTube'a çok ara verdim. Çok uzun bir ara verdim. 2 ay boyunca video atmadım, yayın yapmadım. Yayın yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yayını yapacağım zaman ben biliyorum, merak etmeyin.
Bu arada arkadaşlar bir arkadaşımıza 25 liralık Steam Key kodu vereceğim. Steam Key, Steam parası 25 liralık. O da 400 abone de olur. Haberiniz olsun. Onun dolayı abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara da güzel yorumlar atmayı unutmayın. Şu an bir dakika, videomuz kaç dakika olmuş bakmam lazım. Bir dakika arkadaşlar, bir yandan altta batıp bakıyorum. 3 dakika 47 saniye. Şöyle oyunumuza devam edelim. Sizler için bu videoyu çekiyorum. Dünkü videoda biraz sesim herhalde bilgisayardan denediğim için bilmiyorum. Az gitmiş. Telefonda fazla geliyor ama. Abone olmayı unutmayın. Siz yeter ki abone olun arkadaşlar. Daha fazla video çekmemi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Zula artık çekmeyeceğimi size tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü Zula'da artık benim için bitti. Artık oyun batmış bu arada. Battı demeyeyim de şimdi sorun çıkar. Şey arkadaşlar, battı demeyeyim de artık oyun eskisi gibi değil. Eskiden zevk veriyordu oyun. Şimdi hiç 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 zevk vermiyor. Önceden artı 5'e kadar vardı oyun. Önceden artı 5, artı 5'in üstünde silah yoktu. Ama şimdi arkadaşlar Zula'yı burada kötülemek istemiyorum. Zula'yı ben çok küçüklüğümden beri oynarım. Yani ta kaç yıl önceden. Ama arkadaşlar artık Zula oynanacak derece güzel de değil. Çünkü herkes parayı veriyor. Nasıl sözü gibi. Parayı veren düdüğü çalar sistemi var artık oyunda. Yani parayı yükle, full hesabını artı 7 artı 7 artı 7 falan kullan diyorlar. Eskisi gibi değil artık Zula. Eskiden çok güzeldi. Ama şimdi eskisi gibi değil. Ama olsun arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar tepki videosu ister misiniz? Tepki videosu çekmemi. Böyle komik videolar, tepki videosu, komik gülmeme challenge tarzı şeyler. Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz değişti. En son attığım videonun yorumlar kısmında yeni Discord sunucumuz vardır. İsteyen gelebilir, isteyen gelmek isteyen gelsin, gelmek istemeyen gelmez. Artık eski hesabımı kullanmayacağımı buradan da duyurayım. Çünkü artık o hesapta benim gönlüm geçti. O hesap artık çöp oldu. Yani öyle diyeyim size. Artık yeni sunucumuz en son attığım videonun linkinde var. İsteyen gelebilir. İsteyenleri alıyorum. Yani yetkili alanımız yok. Moderatör de almıyorum arkadaşlar bundan sonra. Ama isteyen gelebilir. Beni seven arkadaşlar.
Bundan sonra ya ETS çekerim ya ETS'de bu arada çok farklı farklı fikirlerim var. Yani evladım yani işte yani böyle yani izlemişsiniz arkadaşlar ETS falan, yani bilirsiniz ETS'yi. Sizlerle böyle güzel video çekmeyi düşünüyorum. Yani nasıl diyeyim size? Değişik videolar, böyle komik video falan. Yani İmdat diyebilirsiniz. Yüksel abi. Yüksel abimiz İmdat TV. Yüksel abimizi bilirsiniz. Onun çektiği videolar gibi onun tarzında videolar çekmeyi düşünüyorum ben de artık. O yüzden sizler de like atmayı, bu videoya bakın 5 like istiyorum. 5 like. Sadece 5 like bakın arkadaşlar. Çok like istemiyorum ya aslında. 5 like istiyorum sadece arkadaşlar. Çok bir şey istemiyoruz ki. Yine de abone olmayı unutmayın. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz. 7 dakika 30 saniye. Bu videoluk bu kadar olsun. Sohbet oldu video. Sohbet ettik. Sizleri çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ve bu arada arkadaşlar Ceren Temizel kanalına abone olmayı unutmayın. Şuradaki yukarıda i butonunda çıkmıştır. İ butonunda çıkar. İ butonunda yoksa açıklamada yorumda vardır. Olacak. Ceren'in kanalına abone olmayı unutmayın. O da çok video atıyor. Çok uğraşıyor. Ondan da bir destek yollayın. Yoruma da Enes RossBey'den geldik yazmayı unutmayın. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Bay bay.